Limit Seninle programına hoş geldiniz. Ben Fen Bilgisi Öğretmeni İhsan Yaman. Çocuklar, bugün sekizinci sınıf dördüncü ünite periyodik cetvelle ilgili ve tarihçesiyle ilgili sorular çözeceğiz. Bununla ilgili ilk sorumuzdan başlayalım. Diyor ki sorumuzda periyodik sistemle ilgili yukarıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Bize yanlış olan ifadeyi soruyor arkadaşlar. Diyor ki periyodik yedi periyot on sekiz gruptan oluşur. Arkadaşlar periyodik cetvelimiz sekiz gruptan oluşmaz. Toplam on sekiz gruptan oluşur. Bu on sekiz grubun içerisinde sekiz tanesi A grubu, on tanesi B grubudur. Bundan dolayı birinci ifademiz yanlıştır. Günümüzde kullandığımız periyodik tabloda elementleri artan atom ağırlığına göre düzenleyen bilim insanı Henry Moseley'dir. Arkadaşlar bugün kullanmış olduğumuz periyodik cetveli biz alt, atom ağırlığına göre sıralamıyoruz. Atom numarasına göre sıralıyoruz. Atom numarasına göre sıralıyoruz. Bundan dolayı bunu yapan kişi Henry Moseley'dir. Yani atom ağırlığına göre yapan kişi Henry Moseley değil Mendeleyev'dir. O zaman ikinci ifademiz de yanlıştır. Elementleri atom ağırlığına göre sıralayan ilk sekiz elementten sonra benzer fiziksel ve kimyasal özelliklerini tekrar ettiğini söyleyen bilim insanı John Newland'dır. Doğrudur arkadaşlar. Hatta biz bu kurala ne demiştik? Oktav kuralı diye isimlendirmiştik. Üçüncü ifademiz doğrudur. Bundan dolayı hangi ifadelerimiz yanlış oldu? Birinci ve ikinci ifadelerimiz yanlış oldu. İkinci sorumuzda periyodik tabloda iki elementin yeri koyu renkte gösterilmiştir. Evet arkadaşlar bakıyoruz. Benim burası iki A grubu elementim. Buraya geldiğim anda sekizin yanında yer alan yedi A grubu elementidir. bir, iki, üç, üçüncü periyotta. Buraya geldiğimde arkadaşlar aynı hizada üçüncü periyotta. Bu elementlerin ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar benim bu elementim metaldir. Burası nedir arkadaşlar? Metaldir. Çünkü periyodik cetvelde metaller bir A grubu, iki A grubu ve üç A grubu elementleri metalleri temsil ediyordu. dört A, beş A, altı A ve yedi A grubu elementleri ise ametalleri temsil ediyordu. Ametal. Bu durumda arkadaşlar ne yapıyorum? Tekrar söylüyorum. dört A grubu, beş A grubu, altı A grubu ve yedi A grubu elementleri ametalleri temsil ediyor. Soygazlar da bir ametaldir fakat kendisine has özellikleri olduğu için ayrı bir grupta onları inceleyebiliyoruz. Bana diyor ki arkadaşlar hangisi ortaktır diyor. Elektriği iyi iletmeleri. Arkadaşlar metaller elektrik akımını çok iyi iletir. Ametaller elektrik akımını iletmezler. Grafit yani kalem ucu hariç. Bundan dolayı bu ifademiz ortak değildir.
Mat görünümlü olmaları. Arkadaşlar metaller yüzeyleri parlaktır ama ametallerin yüzeyleri mattır. Bundan dolayı bu ifademiz de ortak değil. Aynı grupta bulunmaları. Hayır arkadaşlar, benim buradaki metalim iki A grubunda, bu ametalim yedi A grubunda bulunuyor. Aynı grupta bulunmuyorlar. Bu da ortak değildir. Aynı periyotta bulunmaları. Evet, her ikisi de üçüncü periyot, üçüncü katman elementi dediğimiz için bu ifademiz doğrudur. Lütfen arkadaşlar karıştırmayalım. Periyot, katman, enerji düzeyi gibi ifadeler aynı ifadelerdir arkadaşlar. Hepsi de aynı anlama gelmektedir. Diyoruz ki diğer sorumuzda bir bölümü görülen periyodik tabloda bazı elementlerin sembolleri verilmiştir. Bu elementlerle ilgili olarak, bu elementlerle ilgili olarak ifadelerden hangileri doğrudur? Proton sayısı en küçük olan O, en büyük olan klor elementidir diyor arkadaşlar. Arkadaşlar periyodik cetvelde soldan sağa, yukarıdan aşağı doğru atom numarası artar. Aslında bu tip sorularda biz elementleri sınıflandırırken direkt atom numaralarını bir, iki, aynı periyot bitti. Alt periyota geçtim, devam ediyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bitti. Alt gruba geçiyorum. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Şu anda incelediğim anda verilen elementlerden oksijenin atom numarası sekiz, florun dokuz, klorun on yedi oldu. O zaman en küçük olan oksijen, en büyük olan klor oldu. Bu ifadem doğrudur. Flor ve klor atomlarının son katmanlarındaki elektron sayıları aynıdır. Arkadaşlar aynı grup elementleri midir? Aynı grup elementleri oldukları için bunların son katmanlarındaki yani değerlik elektron sayısı, son katmandaki elektrona ne denir arkadaşlar? Değerlik elektron sayısı denir. Elektron sayısı. O zaman arkadaşlar aynı grupta bulunan elementlerin değerlik elektron sayıları aynı mı? Evet aynı. Sadece bir istisnai durumumuz var. O da sekiz A grubunda bulunan helyum ve neon atomları, yani diğer soygazlar için. Değil mi arkadaşlar? Bunun değerlik elektron sayısı iki, fakat bunların değerlik elektron sayısı kaçtı? sekizdi. Tek istisnai durum burada mıydı? Evet. Bundan dolayı bunun haricinde diğer aynı grupta bulunan elementlerin son katmanındaki elektron sayıları aynı mıdır? Aynıdır diyoruz. O zaman aynıdır ifadesi doğru bir ifadedir. Oksijen ve flor atomlarının elektron dizilimleri aynıdır. Arkadaşlar aynı grupta yer almadıkları için bunların elektron dağılımları aynı değildir. Çünkü oksijenin sekiz tane protonu var. iki, altı. Florun ise dokuz tane var arkadaşlar. iki, yedi. Şu anda ikisinin elektron dağılımları aynı mı? Hayır, kesinlikle farklıdır. Bundan dolayı bu ifadem yanlıştır. Doğru cevabım Bursa seçeneğidir diyoruz arkadaşlar. Evet, diğer bir sorumuza geçiyoruz. Şekildeki periyodik tablonun bir bölümü verilmiştir. Aşağıdaki elektron katman ilişkisi verilen elementlerden hangisi bu tabloda kare ile gösterilen yere yerleştirilmelidir? Arkadaşlar benim periyodik cetvelimde yatay sütunlarıma periyot yani katman denir, dikey sütunlarıma ise grup denir. Benim bu elementin bulunmuş olduğu önce periyodu buluyorum. bir, iki, üç. O zaman bu elementim üçüncü periyot yani üçüncü katman elementi mi? Evet. Şimdi geldim bunun grup numarasını buluyorum. bir, iki, üç, dört. dört A grubu elementimi dört A grubu. Arkadaşlar dört A grubu olması demek son katmanındaki değerlik elektron sayısının dört olduğu anlamına gelir mi? O zaman benim kare elementimin elektron dağılımını yapacak olursam bir, iki, üç tane periyoda sahip. Son katmanında dört var. Elektron dağılımında bir kural vardı. Birinci katmanım en fazla iki elektron alacak. Bu dolmadan diğerine geçemez. İkinci katmanım sekiz tane elektron alabilir en fazla. Bu da dolmadan diğerine geçemez. O zaman ikisi de doldu ve buna geçtiği için ne oldu? Bu şekilde oldu. Toplam elektron sayısı iki, sekiz daha on, dört daha on dört. Toplam on dört oldu mu? ondu. İşte birinci katmanda iki, ikinci katmanda sekiz, son katmanında dört tane elektron olan bir atom modeli arıyorum. Bakıyorum bir, iki katmandan oluştu. Olamaz. bir, iki, üç katmandan oluştu. Son katmanında dört tane olacaktı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Olması gerekenden fazla, bu da olamaz. Buraya geliyorum. bir, iki, üç katmandan oluştu. Son katmanda dört tane olacaktı. bir, iki, üç, dört. Bu ifadem doğru olabilir. Diğerine bakıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç katmandan oluştu. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu da olamayacağına göre cevabımız D seçeneğidir. Diğer bir soruya geçiyoruz arkadaşlar. Öğretmen sınıftaki bir etkinlikte öğrencilerden elementlere ait bilgilerin yazılı olduğu kartları bir bölümü verilen periyodik tabloda doğru yerlere yerleştirmelerini istiyor. Buna göre hangi öğrencinin kartı yanlış yere yerleştirmiştir?
bir A grubunda yer alır. Evet arkadaşlar, periyodik cetvelin burası bir A grubudur. Mehmet'in ifadesi doğrudur. Ayşe diyor ki soy gazdır. Burası periyodik cetvelin son grubudur. Yani sekiz A grubudur. Bunun adı soy gazlar ya da diğer adıyla ne diyoruz biz bunlara arkadaşlar? Asal gazlar diyoruz. Asal gazlar ya da soy gazlar ifadesi doğru bir ifadedir. Diyorum arkadaşlar, Selçuk'un ifadesine bakıyorum. Ametaldir diyor. Arkadaşlar periyodik cetvelde bir A grubu, iki A grubu, üç A grubu metaldir. dört, beş, altı, yedi ve sekiz A gruplarına biz ametaldir diyebiliriz. Ama iki A grubu buradaki nedir arkadaşlar? Ametal değildir, yanlıştır. Fakat bir istisnai durumumuz vardır. O da hangisidir arkadaşlar? Bir, birinci periyot bir A grubunda yer alan, bakın buradaki hidrojen elementi. Bu hidrojen elementim bir A grubunda olmasına rağmen tek ametal elementidir. İstisnai tek durum arkadaşlar burada budur. Zeynep'in ifadesine geliyorum. Zeynep diyor ki ikinci periyotta yer alırım. Periyodum arkadaşlar nedir? Yatay sıralar değil midir? bir, iki. Evet, doğru yere geldi. İkinci periyotta yer alır ifadesi doğrudur. Bundan dolayı bizim hangi öğrencimiz yanlış kart yerleştirdi? Selçuk yanlış kartı yerleştirmiş oldu. Diğer bir soruya geçiyoruz arkadaşlar. Tabloda elementlerin adları ve bu elementlere ait proton sayıları verilmiştir. Aşağıda belirtilen özelliklere göre yapılan gruplandırmalardan hangisi bu tabloya göre yanlıştır? Evet arkadaşlar, bakıyorum. Elementin adı hidrojen, proton sayısı bir, doğrudur. Helyum, proton sayısı iki, doğrudur. Lityum üç, doğrudur. Neon, arkadaşlar benim ikinci periyot sekiz A grubu elementim doğrudur. Sodyum on bir doğrudur. Alüminyum on üç doğrudur. Kükürt on altı doğrudur. Bana diyor ki arkadaşlar hangi ifade yanlıştır diye soruyor. Oda sıcaklığında gaz halde bulunanlar. Helyum oda sıcaklığında atomik yapıda gaz halde bulunur. Neon soy gazdır, oda sıcaklığında gaz halde bulunur. Hidrojen oda sıcaklığında gaz halde bulunur. A seçeneğim doğrudur. Elektron alışverişinde bulunmayanlar. Arkadaşlar soy gazlar yani sekiz A grubu elementlerim, periyodik cetvelde bulunan sekiz A grubu elementlerim hiçbir zaman arkadaşlar elektron alışverişi gerçekleştirmezler. Bundan dolayı biz bunlara kararlı yapıdaki elementler diyoruz. O zaman neon ve helyum ifadeleri doğru bir ifadedir. İyon olduğunda sadece pozitif yük taşıyanlar. Yani ne demek istiyor? Sadece elektron alanlardan bahsediyor. Hayır, elektron verenlerden bahsediyor. O zaman benim bu grubumda ne diyorum arkadaşlar? Elektron veren elementleri bulmam gerekiyor. Bunlar da hangileridir? Metaller midir? Metaller. O zaman metaller oldukları için ben ne diyorum arkadaşlar? Diyorum ki bir A iki A ve üç A grubu elementlerim arkadaşlar metallerdir ve bunlar ne yapar arkadaşlar? Genellikle bileşik oluştururken elektron verirler. Fakat biraz önce söylemiştim, hidrojen istisnai bir durumdur. O zaman hidrojen arkadaşlar tamam mı? Genellikle nedir? Pozitif taşıyan elementlerdir grubunda yer almaması gereken bir şeydir. Çünkü bunlar nedir arkadaşlar? Bazen oluşabilir ama hayır. Devam ediyorum arkadaşlar. Diyor ki kükürt bileşiklerinde eksi iki değerli kalır. Geliyorum arkadaşlar, helyum bileşiklerinde değerlik almaz. O zaman arkadaşlar benim seçeneğim C seçeneğidir. Bakın tekrar söylüyorum. Buradaki ifadede pozitif yük taşıyanlar demekten elektron verenlerden bahsediyor. Bunlar da metallerdir. Metal olanlardan bahsediyor. Lityum, alüminyum, sodyum ifadesi doğru bir ifadedir arkadaşlar. Bir atoma ait katman elektron dizilimi ve sınıflandırılmış periyodik tablo verilmiştir. Bu atom periyodik tabloda hangi numaralı element sınıfında yer alır? Arkadaşlar öncelikle katman sayısını sayıyorum. bir, iki, üç. Üçüncü periyot elementi. Toplam son katmandaki elektron sayısına bakıyorum. bir, iki. iki A grubu elementidir. Üçüncü katman iki A grubu elementi, yani bu bir metaldir. O zaman buraya baktığım anda periyodik cetvelime, periyodik cetvelimde burası ve burası arkadaşlar nedir? Ametaldir. Burası iki numaralı kısım yarı metaldir. Yarı metal. dört numaralı kısım arkadaşlar soy gazdır. Benim arkadaşlar üç numaralı kısmım metaldir. E metallerim bir A, iki A ve üç A grubu elementleri değil miydi? O zaman cevabım otomatikman arkadaşlar ne oldu? C seçeneği, yani üç numaralı kısım olmuş oldu. Üçgen, daire ve yıldız şekilleriyle gösterilen elementlerin atom numarasına göre sıralaması arkadaşlar üçgen büyükmüş daireden, o da büyükmüş yıldız şeklinde verilmiştir. Diyor ki buna göre diyor bu elementlerin aşağıdaki bir kısmı verilen periyodik tabloda yerleri nasıl olabilir? Özelliklerine bakalım arkadaşlar. Atom numaraları arkadaşlar en büyük olan hangisi? Üçgen. O zaman üçgenin periyodik cetvelimde arkadaşlar sağda ve en altta olandan olacaktır. O zaman burada olduğu için atom numarası bunun en küçüktür. Bu ifadem gitti. Atom numarası, bakıyorum arkadaşlar dairenin atom numarası üçgenin atom numarasından büyük değil mi? O zaman B seçeneğim de gitti. Burası da yanlış. Buraya bakıyorum arkadaşlar. Üçgenin atom numarası en küçüktür. O zaman bu da gitti. Buraya geldiğimde sağda en altta olan hangisi? Üçgen.
Buraya bakıyorum. Daire sonrasında geliyor ve yıldız onun üstüne geliyor. Benim seçeneğim sadece atom numarasını bularak doğrulamış oldum. Ben sorudan emin olmak için verilen ifadelerden bir tanesini kullanmak istiyorum. Diyor ki yıldız ifadesinde sekiz A grubunda yer alır. sekiz A grubunda yer alanlar yani arkadaşlar periyodik cetvelin en sağ tarafında. Burası sekiz A'dır. Yıldız doğru. Burası da doğru. Burası da doğru. Burası da doğru. Bu üçgen ve daire ısı ve elektriği iyi iletir. Oda sıcaklığında katı halde bulunur. O zaman ısı ve elektriği iyi iletip oda sıcaklığında katı halde bulunanlar metaller değil midir? Arkadaşlar bir periyodik cetvelde ne yapıyorum arkadaşlar? bir A, iki A ve üç A grupları metaldir. Ama bir A'daki bu hariç. O zaman üçgenin burada olamaz. Üç, metaldir, metaldir. Evet, metaldir, metaldir. Diğer ifadeleri doğruluyor ama en doğru ifadeyi de nerede veriyor arkadaşlar? Yine atom numarasıyla yaparak doğru bulmuş oluyoruz. Periyodik tablonun ilk dört periyodunda bulunan K, L, M ve N ve T elementleri ile ilgili şu bilgiler veriliyor. Buna göre diyor K, L, M, N ve T elementlerinin periyodik cetveldeki yeri hangi seçenekte doğru verilmiştir? Diyor ki bana N elementlerle aynı grupta olan diğer elementlerle kimyasal benzerliği yoktur. Arkadaşlar periyodik cetvelimde aynı grupta yer alan elementlerin kimyasal özellikleri yukarıdan aşağı doğru benzerdir. Kimyasal özellikleri benzerdir diyorum. O zaman benim arkadaşlar sadece bir istisnai durum vardır. Hangisidir? Bir A grubunda, bir A grubunda hidrojen, lityum, öyle değil mi arkadaşlar? Sodyum ve potasyum. Bu elementlerin hepsi bir A grubunda yer alır. Fakat hidrojen metal değil, ametaldir. Diğerleri metaldir. O zaman işte burada bir istisnai durum. Aslında bana sorulan ifade bu. Diyor ki N elementlerle aynı grupta olan diğer elementlerle benzer kimyasal özelliği yoktur. Yani o zaman benim N ametal yani hidrojen olmak zorunda. O da birinci periyot bir A grubu olmak zorunda. O zaman N'nin yeri burası D seçeneğinde verildiği için birinci ifadem ne yaptı? Soruyu çözmeme yeterli oldu. Diğer sorulara, ifadelere bakıyorum. M ve T aynı grupta olmalarına rağmen T'nin değerlik elektron sayısı M'den fazladır. Bu da bana başka bir istisna grup olan nedir? sekiz A grubundaki özel bir durumdan bahsediyor. Bakın sekiz A grubunda helyum, neon ve argon. Bilmem gereken üç tane element vardı. Bunlar da soy gazlardı. Birinci katman sekiz A grubu elementi. Bunun değerlik elektron sayısı iki. Diğerlerinin değerlik elektron sayısı kaç arkadaşlar? sekiz. Bana diyor ki soruda M ve T aynı grupta olmalarına rağmen T'nin değerlik elektron sayısı M'den fazladır. O zaman M helyum olmuş oluyor. T de ikisinden biri olmak zorunda diyorum. O zaman M ve T sekiz A'da olacak mı? M ve T olacak. M ve T olmalı. M ve T olmalı. Evet, M ve T bu grupta olduğu için ne yaptım? Soruda herhangi bir hata yapmadan çözmüş olduk. Geldik diğer bir soruya. Asuman öğretmen sınıfında yaptığı doğru yanlış etkinliğinde iki gruba ayırdığı öğrencilerine şu soruları soruyor. Yaptığı çalışmalara farklı elementleri benzer kimyasal özelliklerine göre üçerli gruplara ayıran bilim insanı Döbereiner'dir. Evet, bu ifade doğru. Mendeleyev elementleri artan atom ağırlıklarına göre sınıflandırmıştır. Mendeleyev elementleri artan atom ağırlıklarına göre sınıflandırdı. Bu ifade de doğrudur. Moseley elementleri proton sayılarına göre sınıflandırmıştır. Evet, Moseley elementleri artan proton sayısına, atom numarasına göre sıraladı. Doğru bir ifadedir. Beguyer elementleri benzer özellikleri gösteren bazı element ve iyonları, evet Beguyer iyonları kullanmıştı. Dikey bir sırada sarmal tablo oluşturmuştur. Bu ifade de doğrudur. Şimdi geliyorum, buradaki ifadeyi kullanıyorum arkadaşlar. Bakın diyor ki ilk iki soru otuz beşer, son iki soru yirmişer puan olup birinci grup yetmiş beş, ikinci grup kırk puan aldığına göre grupların verdiği cevaplar aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar birinci grubun, birinci grup yetmiş beş puan alacak. O zaman birinci grubun yetmiş beş puan olması için birinci ya da ikinci soruyu doğru yapacak. Üçüncü, üçüncü ve dördüncü soruyu kesinlikle doğru yapması gerekiyor. İkinci grubum ise, ikinci grubum ise kırk puan alacak arkadaşlar. kırk puan alması için birinci ve ikinci soru yanlış cevaplaması gerekiyor. Arkadaşlar üçüncü ve dördüncü soruyu doğru cevaplaması gerekiyor. Bakıyorum birinci grubumda ilk iki sorudan, bakın birinci grup için yapıyorum. İlk iki sorudan biri doğru biri yanlış. Doğru doğru B seçeneği elendi. Doğru ya, evet tamam, biri doğru biri yanlış, sıkıntı yok. Geldim son iki soru. Doğru yaptı, yetmiş beş puan aldı, doğru. Bir, bir tanesini yanlış yaptı. Bunu da eledim arkadaşlar. Buranın ikisini de yanlış yaptığı için bunu da ne yaptım arkadaşlar? Otomatikman elemiş oldum. İkinci grup ne yapması gerekiyordu? Birinci ve ikinci soruyu yanlış yapması gerekiyordu. Bakalım arkadaşlar, yanlış yaptı. Evet, yanlış cevap verdiği için puan alamadı. Son iki soruya doğru cevap verdiği için kırk puanı almış oldu. Bundan dolayı cevabımız A seçeneğidir diyoruz. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Lütfen evde kalmaya devam edelim.